Düzce'de 2-3 günden beri etkili olan bir kar yağışı vardı. Biz de pazartesi günü geldiğimizde dükkanın önü bayağı karla kaplıydı. Karları temizleyelim dedik. Hem de yola atmak istemedik. Çıkan karlardan bir tane kardan adam yapmıştık. İnsanlar böyle gelip önlerine fotoğraf çektiriyorlardı, gülümsüyorlardı. Bu da bizim hoşumuza gidiyordu açıkçası. Daha sonra bu sabah eczanenin önüne geldiğimizde kardan adamın kafası yoktu. Eczacım evden atkıyla şapka getirmişti. Onları çalmışlardı. Kafasını kopartmışlardı. Sonra kameralardan bir izleyelim dedik. Üç ayrı grup geliyor. Gruplardan bir tanesi şapkayla atkıyı çalıyor. Bir tanesi kafasını kopartıyor. Bir tanesi de tekmeliyor. Biz de gördüklerimize inanamadık.
İnsanlara mutluluk veren böyle tatlı bir şeyin bu kadar öfkeyle karşılanmasına şaşırdık açıkçası biz de. Çok önemli bir şey değil ama neden bu kadar öfkeli olduklarını çözemedik. Bize de garip geldi.